Herkese merhaba arkadaşlar. Ali Oyunda kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kurban Bayramınız mübarek olsun. Bu videomuzda oyun videosu değil de arkadaşlar bir kutu açılımı videosuyla beraberiz. Bu videomuzda GoPro ve GoPro'ya ait aksesuarları inceleyeceğiz arkadaşlar. İki kutu aksesuar var. Şöyle göstereyim. Bir tane GoPro, bunu inceleyeceğiz. GoPro'nun kendisi. Bir tane arkadaşlar küçük boyutta böyle bir şey var. Aksesuar çantası var. Bir tane büyük boy aksesuar çantası var arkadaşlar. Bunları inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce like ve yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Fazla uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <clears throat> Kutuyu açmadan önce arkadaşlar bir kutunun üzerine bir bakalım. Arkadaşlar burada 23 megapiksel kamera görüntüsü var. Burada 5.3K 60 FPS, 4K 120 FPS, 10 metre su geçirmez özelliği var arkadaşlar. GP2 işlemcisi var. Burada ses kontrolü var arkadaşlar. Ses kontrolü. Voice kontrol. Burada 8x slow motion videolar yapabiliyoruz. 1080p live streaming var. Onu ne demek bilmiyorum. Time warp. Webcam modu var. Kamera modu. Burada hazır modlar var arkadaşlar. Öbür tarafında da arkadaşlar bataryası var kutunun içinde. Bir tane vida var. İki aparat var. Bir tane de kablosuyla geliyor arkadaşlar. Kabloyla geliyor. Şöyle açalım. Şöyle ben şuraya koyayım. Şöyle. Arkadaşlar şimdi burada şurada bir tane kullanım kılavuzu var. Kullanım kılavuzu. Burada stickerlar var. Stickerlar var şöyle GoPro'nun yazılı, resimli. Bir tane böyle aparat var arkadaşlar şu tarz. Şöyle göstereyim. Bir tane bu aparattan var. Bir tane bataryası var arkadaşlar. Batarya geliyor bir tane. Hafıza kartı gelmiyor arkadaşlar. Bunu ben kendim aldım. Ben şey kullanıyorum. SanDisk 120 Extreme Pro var. Onu kullanıyorum.
Odaklamıyor arkadaşlar. Bakın. SanDisk XTM Pro. Şöyle bunu takacağız arkadaşlar. Şimdi bir tane vidası var ama vidası nerede? Vidası yok. Vidası vardı arkadaşlar kutunun içinde. Tam nereye gitti tam bilmiyorum. Yok. Ben onu açarken düşürdüm herhalde arkadaşlar. Şimdi burada çift kameralı çift ekranı var arkadaşlar. Şurada buradan kendinizi görüyorsunuz. Buradan ön tarafı görüyorsunuz. Bu alt tarafta böyle iki tane klipsi var. Aksesuarları buraya takıyoruz. Şurada da hoparlör var arkadaşlar. Şurada GoPro yazısı var. Bir tane de On Black yazısı burada. Arkadaşlar şurayı, şu On Black'in altında su haznesi var. Orayı açmaya çalışmayın. Haberiniz olsun, bilginiz olsun. Ben de açmaya çalıştım. Ondan sonra açamadıktan sonra kullanım kılavuzuna baktım. O şey su haznesiymiş. Su geçirmesin diye. Burayı bunu kendimize çektiğimizde bu kapağı buraya buradan çıkıyor arkadaşlar. Hemen kolay. Hafif ittirdiğiniz zaman arkadaşlar giriyor zaten, bir sıkıntı olmuyor. Şurada bir şeyi var. Şöyle tam şurada bir Type-C şeyi var. Şarj yeri var. Şurayı çektiğimiz zaman pardon arkadaşlar, bu yanlış takılmış. Bu yanlış takmışım daha doğrusu. Şurası böyle gelecek. Yani şöyle gelecekmiş. Oturması lazım. Bilgi haberiniz olsun. Burayı bastırdığımız zaman zaten tık diye oturuyor kendisi. Hemen kamerayı açalım arkadaşlar. Şöyle bu sol tarafta açıldığı zaman çıkıyor. Oraya birkaç saniye basılı tuttuğumuzda açılıyor. Evet arkadaşlar, ben şöyle bir masayı bir toplayayım. Ondan sonra GoPro'yu bir açalım. Bir oradan da birkaç bir şey göstereceğim bildiğim kadarıyla. Burayı ben bir toplayayım arkadaşlar. Ondan sonra geleyim. Lütfen like ve yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Ben şimdi burayı toplayıp geleyim arkadaşlar. Bir de kapamadan şöyle arkadaşlar bir Type-C kablo geliyor şu uzunlukta. Şöyle Type-C kablo geliyor. Hemen ben bu masayı bir toplayayım arkadaşlar. Ondan sonra devam edelim.
Evet arkadaşlar, masayı topladım. Şimdi şu mod kısmına 3 saniye basılı tuttuğumuzda kameramız açılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu solda kameranın çekim saati yazıyor. Sağ tarafta pil göstergesi var. İnşallah görüyorsunuzdur arkadaşlar. Şöyle sola doğru kaydırdığımızda fotoğraf modu var. Burada zamanlama şeyi var arkadaşlar. Zaman ayarı var. 3 saniye var. 10 saniye var. Ondan sonra foto, burada değişik ayarlar var. İşte gece. Ondan sonra bu sadece night, gece modu var. Gece çekimi için. Şöyle diğer tarafta video modu var. Burada hazır GoPro'nun kendine hazırladığı, yani kendi hazırladığı ayarlar var. Basic var, Ultra Slow Motion var, Cinematic var, Activity var, bir de Standart var. Burada zaman time var, time lapse şeyi var, modu var. Burada da kendine ait ayarları var. Ondan sonra yukarıdan aşağıya doğru indirdiğimiz zaman burada bip sesi var arkadaşlar. Bip sesi var. Burada voice kontrol var. Ses kontrolü. Ondan sonra şu tavşan ne işe yarıyor arkadaşlar onu bilmiyorum. Burada kilit modu var. Ekranı kilitliyor. Burada geniş açı, dar açı var arkadaşlar. Burada bakalım ses kontrolüne. Bakalım. GoPro Start Recording dediğimizde arkadaşlar açılıyor. GoPro Stop Recording. Evet arkadaşlar. Durdurdu. Ses kontrolü biraz yavaş algılıyor. Ondan sonra arkadaşlar yukarıdan aşağıya doğru sürüklediğimizde çektiğimiz medyaları gösteriyor. Ondan sonra yukarı aşağı indirdiğimizde soldan sağa doğru çektiğimizde burada ayarlar var. Preferences. Burada general var. Burada ses kontrolü var. Burada display var arkadaşlar. Burada regional. İngilizce bilmediğimiz için arkadaşlar zor oluyor. Burada reset var. Fabrika ayarlarına resetliyor. Burada modlar var. Medya modu falan var. Burada Şeye falan bağlanıyorsunuz arkadaşlar. Bu GoPro'nun kendine özel Quick şeyleri var ya. Quick programı var. Ona bağlanıyorsunuz. Hatta hemen bir deneyelim. Buradan Connect Device'e gidiyoruz arkadaşlar. GoPro Quick App var. Burada telefondan arkadaşlar Bluetooth'un açılı olması gerekiyormuş bu arada. Haberiniz olsun arkadaşlar. Connect GoPro dediğim zaman, Connect kamera dediğimizde arkadaşlar bağlanıyor. Ama ayarlardan Quick programını açmanız lazım. Haberiniz olsun. Burada isminizi soruyor. İsim de koyabilirsiniz istediğiniz gibi. Ondan sonra save name dedim. İsmi kaydet. Bu arada arkadaşlar bir 10 dakika oldu. GoPro'da biraz ısınma var. Haberiniz olsun. Şu an videoları, fotoğraf yükleyecek fotoğraflarım veya videolarım yok arkadaşlar. Geçiyorum burayı. Başlayalım. Burada uzaktan fotoğraf modu var arkadaşlar. Telefonla şey yapabiliyorsunuz. Uzaktan kontrol verebiliyorsunuz. Video kısmı var. Burada timelapse ayarlarına girebiliyorum. Burada stüdyo var. Medya ayarları var aşağıda. Burada birçok ayar yapılabiliyormuş arkadaşlar. Tabi hiç şey yapmadım yani. Burada bir sürü ayarları var. Bu ayarları hiç bilmiyorum arkadaşlar. Yani hiç bakmadım yani. Evet arkadaşlar. Benim tanıtabileceklerim bu kadar. Şimdi burayı toplayayım arkadaşlar. Ondan sonra artık gerçi neyini de toplayacaksak. Kamerayı falan kapatayım arkadaşlar. Hemen aksesuar kutu açılımına geçelim. Evet arkadaşlar, masanın üzerine toparladım geldim. Şimdi ilk başta küçük kutuyu açalım arkadaşlar sizlerle beraber. Şimdi kutunun içinden arkadaşlar şimdi bir tane 30 metreye kadar su geçirmez kılıf çıkıyor. Ondan sonra böyle bir tane kılıf çıkıyor. Plastik kılıf. Burada işte bunu çıkarmayayım arkadaşlar, gerek yok. Burada buğu önleyici var. Ondan sonra birkaç tane jelatin var. Bez var. Bir tane de bu şeyden geliyor. Bu böyle bir ip geliyor. Şimdi burada kılıfı taktığımız zaman şöyle bir görüntü sağlıyor. Tozdan falan koruyor. Yani arkadan şöyle bir görüş sağlanıyor arkadaşlar. Şöyle bir görüşü var. Ön taraftan da böyle. Size göstereyim şöyle arkadaşlar.
Burayı da şöyle kendinize atıldığınız zaman şöyle şuradan şöyle çıkıyor arkadaşlar. Bu da böyle arkadaşlar. Şöyle. Bunları, bu iki parçayı hemen kutuya koyayım arkadaşlar. Ondan sonra asıl aksesuar şeyine, aksesuar çantasına geçelim arkadaşlar. Ona bakalım. Onda daha böyle iyi şeyler var. Şimdi ben burayı toplayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, büyük aksesuar çantasını ben şöyle bir dağıttım arkadaşlar. Hemen ilk şeyle başlayalım. Böyle ilk ürünle. Arkadaşlar bu omuz tutacağı aparatı, bir tane var bundan. Bir adet. Burada arabanın camına yapıştırmak için bir tane böyle bir aparat var. Üstünde şöyle bir yamuk, bir eğri bir aparat var. Ama bu, ben denedim camda, bu fazla iyi tutmuyor. Hemen düşüyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bir tane şamandıra var. Böyle sarı bir şey. Plastik. Bunun biraz daha deri, böyle biraz daha kapsamlısı satılıyor. Burada bir tane buğu önleyici var arkadaşlar. Cam önleyici. Bir tane plastik çanta var. Uyduruk bir şey. Böyle bir tane tripod benzeri bir aparat var. Parça. Ya monopodmuş. Bayağı uzuyor. Ondan sonra bir tane bileklik var arkadaşlar. Bileğe takılan bir parça var. Ondan sonra şöyle göstereyim. Hayt. Lan aşağı düşmeyin. Heh. Aşağı düşmeyin arkadaş. Böyle arkadaşlar birkaç tane vida var. Vida. Ondan sonra bir tane daha var vida. Şurada bir tane böyle bir kafa bandı var. Şu tarz. Burada da kaymaz böyle bir deri tarzında bir yapışkan var. Kaymasın diye yapılmış. Burada bir tane şey var. Tripod var. Plastik. İyi, kullanışlı. Yani fazla iyi olmasa da iş görür. Bu ne işe yarıyor bunu bilmiyorum. Böyle bir aparat var arkadaşlar çantaya bağlamak için. Şurada çantanın ipine kıstırdığınız zaman kaymıyor.
Şöyle bir aparat var. Bu ne işe yarıyor bunu bilmiyorum. Burada vidaları sıkmak için bir aparat var. Bir plastik sıkma şeyi. Burada bir tane bisiklet için gidon tutucu var. Şöyle. Ondan sonra böyle şu tarz şöyle birkaç tane böyle aparat var. Bisiklete takmak için. Bisiklete, motora. Bir tane daha vida çıktı. Ya burada bayağı vida var. 8-9 tane var. Şöyle bir aparat var. Bu herhalde tripoda takılıyor arkadaşlar bu aparat. Ondan sonra şöyle bir tane ip var. Bu ip ne işe yarıyor onu bilmem. Şöyle birkaç tane şu aparatlardan var. Şöyle. Bu arkadaşlar bu ne olduğunu ben çözemedim. Bir fikri olan var mı? Bunu bilmiyorum. Şöyle yapışkanlar var. Şöyle yapışkanlar var arkadaşlar. Bir tane daha böyle bir aparat var. Bir tane daha böyle. Şöyle göstereyim. Bir tane böyle bir aparat var. Birkaç tane, iki tane şöyle bir yapışkan var arkadaşlar. İki tane şöyle bir yapışkan var. Böyle bir yuvarlak yapışkan var. İki tane, bir tane kırmızı, bir tane mavi olmak üzere böyle bir ipler var. Bu yapışkan değil. Şöyle ortası delik şöyle. Böyle bir şey geçiyor ama ne geçiyor onu ben çözemedim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle. İki tane şöyle bir aparat var. Bir de böyle bir aparat var arkadaşlar. Yani bu büyük boy aksesuar çantasında arkadaşlar böyle bir sürü bir şey anlatmaya çalıştım. Şöyle dilimin döndüğü kadar, sesimin yettiği kadar arkadaşlar. Daha fazla kutu açılımı ve oyun serisi gelecek arkadaşlar. Söz veriyorum. Lütfen like ve yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kurban Bayramınız mübarek olsun yine. Bir sonraki oyun serilerinde, kutu açılımı videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.